Ancak geçtik bak, 6'yı 10 geçiyor. Polis yavaş çalışıyordu. Pasaportu verdim, bir türlü geri vermedi. 8 saat 44 dakika sürecek navigasyona göre. Saat 15.04'te eve varacağımızı söylüyor navigasyon. Gümrükte beklediğimizden dolayı 150 kilometreyi 2 saatte zor geçtik. 2,5 saatte. Bu gece de sıcaktan ve gürültüden uyuyamadık. Evet, orada bir parti vardı. Galiba mezuniyet töreniydi. Gürültü vardı. Müzik sesleri kapı açıldıkça daha fazla duyuldu. Klimayı açtık. Bu sefer klimadan üşüyoruz. Klimayı sonra kapattık. Bu sefer de sıcak oluyor. Evet, bayağı az uyuduk. 3'te ben uyandım. Oradan çıkana kadar Novi Sad'ın içinden 3.30 oldu. Neyse, sağlık olsun. Sonra sınırda da bekledik bayağı. En iyisi gene sınırı geçip ondan sonra Macaristan'da kalmak. Bari gece geçirmiş olur. Evet, şimdi 10 dakika mola verdik. Mazot aldık. Navigasyona göre eve 860 kilometre var. Saat 15'i 15 geçe varırsınız diyor. Tabii ama biz mola veririz falan. Budapeşte'nin çevre yoluna geldik. Buralarda hafta arası bayağı bir trafik yoğunluğu oluyor. Evet, burası çevre yolu. Bugün sakin. Pazar olduğu için. Burada bir yol çalışması var. Fazla uzun değil. Evet, buradan Family Otel'de kaldığınız zaman sabah hemen kahvaltıdan sonra yola çıkmak gerekiyor. O zaman en rahat geçiliyor. Geçen sene de onu biz tecrübe ettik. Bu ileride kahvaltıdan sonra hemen çıkıp gelmiştik. Gümrükte de fazla beklememiştik. İnşallah bugün de beklemeyiz. Bakalım, göreceğiz. Sonra pazar günü iyi oluyor. Kamyon da olmuyor yollarda. Avusturya'da kamyonlara yasak var pazar günleri. Güzel oluyor böyle gelmesi. Yalnız pazartesi işe gitmek kötü oluyor.
Evet, buradan şimdi M1'e devam edeceğiz. Evet, sınıra geldik. Saat 9'u 10 geçiyor. Sınıra geldik. Avusturya sınırına. Navigasyona göre 28 dakikalık gecikme olacak burada. Ama o kadar sürer mi bilmiyorum.
Germania.
Ya.
Ciao, ciao.
Neymiş?
Ciao. Güle güle. Git.
Bazıları amma bakıyor.
9.55'te zor geçtik ya. Şuraya bak ne biçim ya. 9.55. Hadi bakalım. Ne kadar sürdüğünü artık videoda göreceğim. Kaçta girdiğimi bile unutuyorum ya. Evet. Şimdi online Reise Anmeldung yapmak için uğraştım ama yapamadım. Herhalde bir yanlış sayfaya girdim. Orada
3 kilometre sonra sağdaki çıkış.
Olabilir.
29 euro bir şey istiyor benden.
Normalde almaması lazım.
Yok yok, o herhalde o kendi sayfası değil. Başka yer.
Ha, başka.
Neyse. Şimdi Braunau'nun içinden geçmeyi düşünüyorum ki. Braunau'nun içinden geçeyim. Hemen o Simbach'a, oradan hemen geçen sefer Braunau'nun içinden geçtik, test yaptırdık ya.
Ha evet.
Oradan geçip yolu karıştırmadan bu sefer.
Tamam.
Bak 2 kilometre sonra diyor, sağa dön diyor. İkimiz de uykumuzu alamadık. Ben de alamadım uykumu. Ondan böyle zorlanıyorum, böyle kafam yorgun oldu. Yani uykum yok şu an. Uykum yok ama kafam yorgun. Bak o şeyden, internetten o şeyi Anmeldung'u bir türlü yapmayı denedim.
Yapamam.
O gün çıktı. Para istiyor benden. Ben anlamadım. Aracı kuruluş mudur? Nedir o? İşte ha? Her yerden para kazanmaya çalışıyor yani. Ben de anlamadım yani. Buradan geçme sebebimiz polis görmemek için,
Hayret bir şey yani.
belki sınırda vardır diye. Bunlar kardeş şehirmiş zaten. Biz biriz diyor. Braunau ile Simbach. <laughs>
Sirkus.
Vay. Interspar. Interspar. Sirklerde mi serbest oldu? Sirk.
Olmuş baksana.
Ha.
Her şey serbest sonra
Ha, çok konuşma, burada video çekiyor ha. Yanlış bir şey söylersin. Sonra konuşursun. Buradan geradeaus. Simbach 2 kilometre. Ot koptu. Ot kesmişler otları. Buradan ileriden hemen sağa dönecek yol hemen köprü. Oradan karşıya geçiyorsun. Simbach'a. Ne yapıyor? Park etmeye çalışıyor. Evet. Bir Almanya plakalı da arkamızdan geliyor. Evet, bu nehir sınır. Bu köprünün öbür tarafı Almanya. Millet yürüyerek geçiyor. Pan plakası neresinizse bu Simbach'taki arabalar hepsi pan neresi bakmak lazım. Burası nereye bağlı? Evet, geçtik bak. 30. Evet, Almanya'ya hoş geldiniz. Oh, bisikletlerle
Güzel burası.
çıkmışlar. Geziyorlar. Evet. Münih çevre yoluna geldik. Saat 15:13. Buranın yol yapım çalışmaları bitmek bilmez. Hep durmadan çalışma burada. Navigasyona göre 1 saat 39 dakika sonra evde olacakmışız. Orada da yağmur ihtimali yüksek, yağmur yağacak herhalde. Bakalım ıslanacağız mı? <laughs> Şu anda sürat sınırı yok burada. Tam Ekek. Fena yağmur geliyor. Evet, bizim Geisingen Darmstadt çıkışına geldik. Bu yolu da bayağı bir tamamlamışlar. İnşaat. Uy, kapkaranlık. <laughs>
Ya ya.
Geldik bak yağmurun altına ama bak şimşekler çakıyor.
Ne yapayım Soner? Valla çarpmasın bizi de. Uğraşırken ker gibi bir şey olursa kömür, kömür <laughs> evin önünde.
Ne? Kömür mü olacağım ya? <laughs> Sevim şimdi arabaya çarpmıyor bu lastik tekerlekleri var ya.
Çarpmıyordu ama biz inerken çarpar bize.
Aman Allah aslında yer aslında ya.
Allah.
<laughs> Oo,
Tam tahmin ettiğimiz
Bereket ve yağmurla karşılanıyoruz bak.
bu da bereketli.
Tabii canım.
Oraya giderken de bereketle gittik.
Bak. Bereket yağmur. Bak bu yolun burasını yapmışlar, görüyor musun? Yol kapalıydı ya. Bak bu buraya asfaltı yenilediler ya.
Evet. Evet.
Açılmış bak bizim gelişimize, bizim şerefimize açıyor. <laughs>
Evet.
Yolun burası. Ben de sanki kendimi önemsiyorum daha.
Biz İşte.
Sanki bizimle ne ilgisi var?
Yok ilgisi de.
Oo maşallah maşallah. Yağmur. Hani yol tesadüfen bitti işte.
Böyle bitti. Yağmura da geldi.
Ne güzel koktu böyle.
Koktu.
Ya.
Buraları daha yeşil.
Tabii buralara sık sık yağmış. Evet.
Yıkanıyor.
Buradan kaldı 22 kilometre. Artık geldik canım, burası Zonstadt, burası bizim memleket.
Dün
Efendim?
araba yıkanıyor.
Ne kadar yıkanırsa.
Evet.
Bu sinek pisliği çıkmaz ya. Keşke yine ilacını sıksaydık. <laughs> Yağmur çıkarırdı belki.